Tamamıyla bunu size göstermek için yapıyorum. Normalde arkadaşlar değiştirmenizde fayda var. Ben şimdilik sadece görmeniz için. Hiç öyle aman açarız, beceremeyiz, toplayamayız falan diye düşünmeyin. Aracın performansını doğrudan etkileyen bu diyaframı şimdi birazdan kaldıracağım. Yetkisiz Servis kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü misafirlerimiz LPG regülatörleri. Araçlarda pek çoğumuzun sıklıkla kullandığı ve halk arasında beyin olarak bilinen şu cihazlar zaman zaman temizlenmesi gereken araçlarımızın çekişi noktasında en önemli elementlerden bir tanesi. Yaklaşık 15 yıllık iki tane regülatörü görüyorsunuz. Bu iki regülatörden farklı formda olsalar da işlev noktasında ikisi de aynı desek yeridir. Şimdi bunlardan bir tanesini açacağız ve içerisinden ne çıkacak hep birlikte göreceğiz. Ve inanın içerisindekini gördüğünüzde çok şaşıracaksınız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Türkiye'nin yetkisizlikle yetkili yetkisiz servis videosu başlıyor. Evet arkadaşlar, gaz regülatörleri araçlarımızda sıklıkla kullandığımız ve inanın aracın performansını doğrudan etkileyen bileşenlerden bir tanesi. Şimdi öncelikle açmadan önce şurada gördüğünüz gibi artı ve eksi, buralarda su ve gaz girişlerini görüyorsunuz. Yine şurada ayar yapabildiğimiz bir vida var. Şimdi arkadaşlar bunun içini açtığımızda inanın videonun başında da söyledim ya, şok olacaksınız. Çünkü bunlar zamanla sürekli cihazın içerisinde, sürekli regülatörün içerisinden gaz, hani zannetmeyin ki gaz geliyor yanıp uçup gidiyor. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Yaklaşık 15 yıllık olan bu gaz regülatörünün içerisinde birikenleri şimdi hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bakalım hem bir noktada merakımız gitsin hem de içinden ne çıkacak görelim. Daha önceden ben bunları videoda kolay olsun diye bir kısmını gevşetmiştim arkadaşlar. Elle, o yüzden rahat bir şekilde açabiliyorum. İlk kapağımızı açtığımızda bizi şöyle bir diyafram karşılıyor arkadaşlar. Bu diyaframı şimdi birazdan kaldıracağım. Bu diyafram, yani burası şunun altı, gazın dolaştığı yer. Gaz haznesi tam olarak bunun altından dolaşıyor. LPG işiyle uğraşan kişilere gittiğinizde işte bu gaz regülatöründen kaynaklı arızalar olduğunda sizlere der ki bu değişecek. Şu anda bu videoyu 2025 Nisan ayında çekiyorum. Karbüratörlü bir aracın gaz regülatörü, yani halk arasında beyin olarak tabir ettiğimiz parça ortalama 1000 TL civarında.
Bu gaz regülatörleri tek kullanımlık mı? Elbette hayır. Gaz regülatörünün tamir takımı piyasada satılan, hiçbir şey bilemediniz, İnternetten çok rahat bir şekilde bulabileceğiniz bir parça. Bu parçayı internetten ya da herhangi bir satış noktasından temin ettiğinizde size içerisinde şöyle bir adet diyafram geliyor zaten. Burada yapacağımız işlem, bakın şimdi diyaframı kaldıracağım. Kaldırdığımda şöyle daha net görünecektir. Bu gördüğünüz LPG'nin zaman biriktirdikleri. Bunlar elbette performans noktasında ki ustalar, içinde olanlar çok daha net bilecektir. Bakın görüyorsunuz değil mi birikeni? Gres kıvamında. Hatta şöyle yaptığımda ne kadar göründüğünü tam bilemiyorum ama şöyle yapayım bir saniye. İşte regülatörün içinde bu 15 yılda biriken tortuyu görüyorsunuz. Elbette bunu temizlediğinizde performansı doğrudan olumlu yönde etkilenecektir. Tamamıyla bunu size göstermek için yapıyorum. Normalde arkadaşlar bu gaz regülatörü ömrünü tamamlamış. Yani biliyorsunuz ülkemizde 10 yılda bir değişmesi gerekiyor bunların. Bu da tarihine şöyle baktığımda 2013 yılında imal edilmiş, araca takılmış ve yıl şu anda 2025 ve o tarihten bu tarihe kadar işte birikenleri burada çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Mekanik anlamda işlevini henüz yitirmiş değil ama yani bunu temizlediğinizde bu yine kullanılabilir bir şey. Ama tabii fenni muayeneden geçebilmeniz için maalesef ki bunu değiştirmeniz gerekiyor. Ama benim size tavsiyem, özellikle LPG'li araç kullananlar her 3 yılda bir bu gaz regülatörünün tamir takımını tedarik ederek kendiniz çok rahat bir şekilde değiştirebilirsiniz. Ben daha fazla konuşmadan artık temizleme işlemine geçiyorum. Elbette arkadaşlar bu regülatörün tarihi geçmiş olduğu için biz tekrardan bunu kapatacağız ama tamir takımı olmuş olsa, örnek veriyorum, diyaframı da aynı şekilde, yani perde de deniyor buna, değiştirmenizde fayda var. Ben şimdilik sadece görmeniz için şu şekilde böyle minimal bir temizlik yapacağım buna. Normalde bunu dediğim gibi tamir takımı satılıyor. Tamir takımını değiştirmeniz ortalama bir ev atölyesinde ya da basit aletlerle gayet değiştirilebilir. Yani kullandığımız zaten açarken 8-9 anahtarımız var. Yine 8 şurada lokma takımımız var. Yani ne olur? En kötü ihtimalle buralarda alyan olabilir. Hani bazı modellerinde bunu alyan da olabiliyor. Tek farkı bu olur. Perdemiz tamam. İç yüzeyimiz tamam. Bas çekimizi şöyle bir kere daha elden geçirelim. Sizler çok daha detaylı da temizleyebilirsiniz. Ben özellikle biraz da görmenizi istiyorum. Şurada bir yayımız var. Ucunda böyle bir plastiğimiz var. Buraya takıyoruz. Aynı şekilde açtığımız gibi de tekrardan kapatıyoruz arkadaşlar. İşte olay bu kadar basit. Buradaki zaten şu tapa şurayı aç kapa yapıyor. Şu yay da şuradaki çıkıntıyı görüyorsunuzdur. Bu çıkıntıya oturduğu zaman aynı şekilde çalışmaya devam edecek. Olay tamamen bundan ibaret işte. Yani çok basit bir düzenek. Hiç öyle aman açarız, beceremeyiz, toplayamayız falan diye düşünmeyin. Düzenek son derece basit arkadaşlar. Tabii neyi unuttuk? Şu arkadaşı unuttuk. Onu da hemen buraya takalım. Bas çekimiz çalışıyor. Aynı şekilde tekrardan şurada bakın yuvayı görüyorsunuz. Genişten dara doğru geliyor. Şuradaki çıkıntı da tam olarak buraya giriyor arkadaşlar. Şöyle hafiften diyaframı kaldırdığınızda şöyle göstereyim. Umarım görünüyordur. Alta geçirip bu tarafa çektiğinizde tam da ortalanmış oluyor. Tek yapmanız gereken o saatten sonra bunun herhangi bir yönü yok zaten. Sadece vida deliklerini denk getirmek. Akabinde kapağı tekrardan kapatıyoruz. Sadece şunu yapabilirsiniz. Hani bu biraz daha böyle olması şart değil ama karşılıklı olarak vidaları takarsanız, sıkma işlemini de ona göre yaparsanız çok daha düzenli oturur. Ama bunu yapmasanız da olur mu? Olur tabii ki. Herhangi bir problem olmaz. Ben sadece bunu yapmayı tercih ediyorum. Sadece ortalama sıktığınızdan, yani ortalama derecede güç uyguladığınızdan emin olun, yeterli. Bir kere daha şöyle sıradan hepsini kontrol edelim. Evet arkadaşlar, işte gaz regülatörünü temizlemek bu kadar basit. Biraz önce de gösterdiğim gibi şu kısımda da bunun su kısmı var arkadaşlar. Bu su kısmı açması da çok kolay. Yine aynı şekilde aynı ölçüde vidalarını açıyorsunuz. Burası tabi sıcak suyun, yani radyatör suyunun dolaştığı yer olduğu için arkadaşlar ilk açtığımız yer kadar kötü bir manzarayla karşılaşmayacağız. Bunu şimdiden söyleyelim. Ama yine de ben özellikle sizin görmenizi istiyorum. O yüzden açacağım.
Evet, son vidamızı da çıkarttık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada ufak bir küfümüz var. Onu temizleyeceğiz. Şurada bir yayımız var. Bu yay da son derece, şöyle göstereyim, kötü vaziyette, küflü vaziyette. Bunu temizleyeceğiz. Yine burada da bir diyafram bizi karşılıyor. Yine aynı mantıkla arkadaşlar. Bu diyaframı şöyle şuradan kurtarıp şuradaki yerden alıyorsunuz. Hani bu diyaframdan da ziyade daha çok bir conta arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yine bu aldığınız tamir takımından bu conta da çıkıyor. Bu contayı da değiştirebiliyorsunuz. Burada zaten burası suyun artık dolaştığı yer arkadaşlar. Bakın şuradaki salyangoz şeklindeki kısmı görüyorsunuzdur. Giriş çıkış şeklinde. Burayı da aynı şekilde temizleyebilirsiniz. Alyan bizi karşıladı. Hemen bakalım. Zaten vidalar çok kısa vida arkadaşlar. Hemen açılıyor. Çok zorlamayacaktır da sizi. Bakalım elle gelecek mi? Yine aynı mantık. Burada da bir aç kapamız var. Tabii zamanla suyu yiyerekten, yani burada herhangi bir kireç birikmemiş ama şuradaki yine siyahlığı görüyorsunuzdur arkadaşlar. İçerisi epey bir kararmış. Şimdi hadi bunu bir revize edelim. Ardından da en son olarak şunu açalım. Bunu da size göstereyim. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım.
Evet arkadaşlar, geldik bir restorasyon, artık bu restorasyona girdi. Geldik bir restorasyon videosunun daha sonuna. Gördüğünüz gibi gaz regülatörümüz neredeyse sıfır ayarına geldi. Ama dediğim gibi ülkemizde maalesef kanunlar çerçevesinde bu gaz regülatörünü imal tarihinden kaynaklı kullanamıyoruz aracımızda. Sadece sizlere karbüratörlü araçlarınızın gaz regülatörlerini nasıl temizleyebilirsiniz onu gösterebilmek adına bu videoyu çektik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Türkiye'nin yetkisizlikte tek yetkili kanalı Yetkisiz Servisten şimdilik hoşça kalın.